Ve Allah Teala ve enzirin nas yevme ye'tihimul azab ve insanları şununla uyar. İnsanları şöyle bir günle uyar. Ve uyarıyor Rabbimiz şu anda bizi. Öyle bir gün ki feyekûlُ ellezîne zalemû Rabbena ahhirna ila ecelin qarîb nucibu da'veteke ve nettebi'ur rusul. Rabbim diyecek. Rabbimiz diyecek. O ana kadar Rabbim demediği Allah'a Rabbim diye yalvaracağı bir gün gelecek. O gün gelmeden önce onları uyar. Ne diyecek o gün biliyor musunuz zalimler? Bizi belli bir süreye kadar ertelesene Rabbimiz. Senin davetine icabet edelim diye ve nettebi'ur rusul ve senin elçilerinin söylediği, çağırdığı gerçeklere tabi olalım diye bizim ecelimizi bir süre daha geciktirsene, bir fırsat daha. Bir fırsat daha istiyor. Bugünle uyar. Evelem tekunu aksamtum min qablu ma lekum min zeval. Hani siz daha önce hiç bize zeval yok diye yemin etmiştiniz. Hani hiç yok olmayacağız demiştiniz. Hani bu iktidar, bu saltanat, bu şatafat devam edecek demiştiniz. Yemin etmiştiniz. Hiç yok olmayacaksınız. Zeval bulmayacaksınız diye yemin eden siz değil miydiniz? Bunlar siz değil miydiniz? Şimdi ecel karşı karşıya kalınca bir süre daha ver, bir zaman daha söyle, bir zaman daha tanı diyen siz o işsiz değil misiniz? Cehennemlik olduğu düşünen ya da öyle zanneden, öyle anlamaya çalışan ölüm sırasında bu pişmanlığını dile getirecek. Hadis zatında sadece cehennemlikler değil, günahkar olan herkesin, Müslüman olduğunu söyleyen ve günahkar olan herkesin, Müslüman olduğunu söyleyen, kulluğunda aksatmalar yapan herkesin, Müslüman olduğunu söyleyen, ibadetlerini muntazaman yapmayan herkesin, yerinde ve zamanda yapması gerekenleri yerinde ve zamanda yapmayan her bir Müslümanın da ölüm sırasında böyle bir pişmanlık duyacağını Kitab-ı Kerim hatırlatır bize. Hatırlatır da ölmeden önce bunu okumak ve anlamak gerekiyor ki hatırlatmış sayılsın. Ve bu ayetleri okuyoruz şimdi. Cehennem ehlinin, cehennem azabını hak edecek insanların özellikle Allah karşısında ya ölürken, ölmek üzereyken, ya hesap sırasında, ya cehenneme girmek üzereyken veya cehenneme girdikten sonra bunların tamamıyla alakalı Kur'an-ı Kerim'in verdiği tablolara bakınız. Beyhaki'nin Süneninde ve Şuab'ında, Şuab-ül İman diye bir hadis kitabı var. Onda geçen hadislerden birisidir. İnsanlar diyecekler ki Rabbimiz bizi iki defa öldürdün, iki defa dirilttin, günahımızı itiraf ettik. Tamam biz günahkarız, bize bir çıkış yolu yok mu Allah için? Diyecekler. Gafir suresi 11. ayet. Allah da onlara şöyle cevap verecek. ذَٰلِكُمْ بِأَنَّهُ اِذَا دُعِيَ اللّٰهُ وَحْدَهُ كَفَرْتُمْ وَاِنْ يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُوا. Sadece Allah'a çağrıldığınız zaman reddediyordunuz. Allah'ın yanına başka ilahlar konduğu zaman hemen koşuyordunuz. Buyurun bugün cezanızı çekin. Sadece Allah yetmiyordu size. Allah'ın yanına başka ilahlar koyuyordunuz. Bugün bu cezayı çekeceksiniz.
Bir başka tablo. Rabbena absarna ve semi'na farci'na na'mel salihan inna muqinun. Secde suresinden bir ayet. Rabbimiz tamam gördük, tamam işittik. Döndür bizi, bizi dünyaya tekrar döndür. Gerçekten biz salih amel işleyeceğiz. Söz. Allah da diyecek ki onlara فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Bunu siz dünyadayken düşünmeniz lazımdı. Bugün unutmuştunuz. Unuttuğunuz gün bugün işte. Bugün azabı tadın bakın. İnna nesinakum. Siz bizi göz ardı ettiniz. Biz de bugün sizi göz ardı ediyoruz. O ebedi azabı tadın yaptıklarınızın karşılığı olarak. Bir başka pişmanlık sahnesi. Rabbena ahricna ila ecelin karib. Bizi bir süreye kadar ertele. Nücib daveteke ve nettebi'ir rusul. Az önce okudum İbrahim 44. ayet. Allah Teala da diyecek ki o yemin eden siz değil miydiniz? Ebedi yaşamak üzere yemin eden, ölmeyecekmiş gibi bir hayatı yaşayacağına and içen siz değil miydiniz? Yine bir başka tablo. Rabbena ahricna na'mel salihan gayrellezî kunna na'mel. Söz ya Rabbi. Fatır suresinden 37 ayet, 37. ayet. Söz ya Rabbi. Bizi buradan çıkar. Salih bir amel işleyeceğiz. Dünyada işlediklerimizden çok daha farklı bir amel işleyeceğiz. Söz. Allah da diyecek ki اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرْ. Subhanallah. Bir insanın öğüt alacağı kadar, düşüneceği kadar, aklını başına toplayacağı kadar bir ömür vermemiş miydik size? Niye her şey aklınıza erdiydi? Niye her şeyi düşünebilmiştiniz? Hayatta hiç lazım olmayacak şeyleri bile bir gün lazım olur düşüncesiyle öğrenmiştiniz hani. Ona göre hazırlık yapmıştınız. Bedeninizi yıpratmıştınız. Size ömür mü vermedik? Ömür vermeseydik bir mazeret hadi neyse de اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرْ. Öğüt alacak birisinin öğüt alabileceği kadar bir süre vermedik mi size? وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Ve size uyarıcılar da geldi. Uyarıcılar da karşınıza geldi. Ama ciddiye almadınız. Tadın azabı diyecek Allah. Ve son bir manzara. Rabbena, Allah bu sözden sonra onlara kesin sesinizi diyecek. Rabbena galebet aleyna şikvetuna ve kunna kavmen dallin. Rabbimiz, dünyada bir defa biz bir defa bir hata ettik. O azgınlığımız bize galip geldi. Heva ve hevesimizin esiri olduk. Ve biz gerçekten sapan bir toplumduk, sapmıştık. İtiraf ediyoruz. Son bir hamle. Allah Teala da onlara Mü'minun 108. ayette cevap verir. İhse'u fiha. Sinin oraya. Kesin sesinizi ve la tükellimun. Konuşmayın. Ve perde kapanır. Pişmanlık sahneleri dehşet sahneleridir. Peki hayatta okumadıktan sonra, öldükten sonra birisinin mezarda okumasının ne anlamı olabilirdi ki? Bu ayetler hayatta okunması gereken ayetlerdi. Bundan haberi yoksa bu toplumun, peki yarın bu manzarayla karşılaştığı zaman şunu mu söyleyecek? Ya Rabbi vallahi ilk defa duyuyoruz. Yalan söylüyorsunuz. Duyurulmuştu size, umursamadınız. Ciddiye almadınız. Hep eften püften meseleler zannettiniz. Çok daha büyük meselelerle uğraştınız. Çok daha entelektüel toplantılar yaptınız. Zaman kalmadı ki.
Allah'ın kitabında acaba ahiretle alakalı ne var diye hiç bakma fırsatı olmadı. Bunu niye söylüyorum biliyor musun kardeşlerim? Biz Kur'an'ı çok küçümsüyoruz. Tenzih ediyorum size. Biz derken mensubu bulunduğumuz toplumdan bahsediyorum. Kur'an'ın üçte birlik bölümünden fazlası ahiretten söz eder. Çok iyi halletmişiz değil mi ahireti sanki? Ahiretle, ölümle, kıyametle alakalı çok şey halletmişiz sanki. Hepsini yutmuşuz maşallah. Bu tablolardan kimin, kaç kişinin haberi var ki Kur'an'ın anlattığı bu çerçevede? Öleceğiz, dirileceğiz, hesaba çekileceğiz. Peki bu kadar ayetin, bu kadar pişmanlık sahnelerinin, bu kadar diyaloğun, bu kadar tartışmanın, bu kadar pişmanlığın anlatılmasının esprisi ne olabilir ki? İnsanın aklını başına getiren şeyler bunlar. Her zaman söylediğim bir şey var. Tartışma konusu olan ayetlerle bu toplumun bir gram ilerleme imkanı yoktur. Zihinsel açıdan söylüyorum. Lütfen dikkat edin. Tartışma konularıyla, ahkam ayetleriyle, çağdaş meselelerle, Kur'an'dan devşirilen bir takım bilgiler üzerinde konuşmakla, şu bu programlar yapmakla bu toplumun bir santim, bir gram ilerleme imkanı yoktur. Zihinsel açıdan diyorum. Bilgi açısından muazzam bir bilgi toplumu olabiliriz. Muazzam bir bilgi toplumu olabiliriz. Ama bir bilinç toplumu heyhat. Bu kafa yapısıyla bilinçli bir toplum oluşturma imkanı yok. Çözümü ne biliyor musunuz? Uzatmadan söyleyeceğim. Mesela 29. ve 30. cüzleri bir halledin bakalım. Kur'an'ın ahiret ve kıyamet merkezi sureleri. Ağırlıklı olarak yer alan yer olduğu için söylüyorum. 29. ve 30. cüzler. Kur'an'ın son tarafları yani. Son iki cüzü diyeceğimiz şeylerdir. Peki hiç lazım oldu mu? Kalem suresi ya da Hakka suresi, Ma'ariç suresi, Müddessir Müzzemmil, İnsan, Dehr, Murselat, Naziat, Abese, Benebe hangisi lazım oldu şimdiye kadar? Hiçbirisi baş ağrısı duası yok. Hiçbirisi diş ağrısı için okunmaz. Hiçbirisi imtihanda da okunmaz. Hiçbirisi mezarda da okunmaz. Yasin değil ki bunlar. Bunlar ne? Bunlar Medine'deki o aslanlar gibi bir toplumu var ya, Bedir'de müşriklerin karşısına çıkan 317 kişinin zihnini değiştiren, dönüştüren, oluşturan yapı budur. Bu temeldir. Siz bunu geri plana atın. Bilgi üzerinden bir takım şeyler oluşturmaya devam edin. Çok bilgili bir toplum olabilirsiniz ama bilgili olmak demek, iyi Müslüman olmak demek keşke olsaydı. Asla. Çok iyi bilmek, iyi Müslüman olmak anlamına gelmez. Hatta zaman zaman kendi aramızda da konuşuruz değil mi? Nenemizin, dedemizin inancı niye bize göre çok daha samimi? 70 yaşındaki nene, 70 yaşındaki dedemiz bizden çok daha samimi, ihlaslı. Niye? Çok şey bilmediği için midir? Tırnak içinde söylüyorum. Evet, aynen öyledir. İyi ki de bilmiyor demeye getiriyoruz artık neredeyse. Çünkü bilmek başa bela olmuş oluyor. O açıdan bilmeyi eleştirmiyorum tabii ki. Bunların tamamı bilgiye dayalı ama benim anlatmaya çalıştığım şeyi kaçırmadınız değil mi? Bu ayetleri hayatın merkezine koymadığınız takdirde bilgi olarak, yani yarışma konusu olarak, yani entelektüel boyut olarak bu konuların hiçbirisine sıra gelmeyeceği için Siz çok iyi bilgili olabilirsiniz ama Allah'ın istediği, Allah'ın hedef olarak önümüze koyduğu bir ümmet bilinci oluşturamazsınız. Bilgililerden oluşmuyor ümmet, bilinçlerden oluşuyor. O anlamda ahiretle alakalı ayetleri okuduğumuz zaman önce kendimize. Nasılsa biz iman etmişiz, öyle değil. Bu ayetlerin tamamı 23 yıl boyunca iman edenlere seslendi. Tabii ki o iman edenler bununla hayatlarına çeki düzen verdiler.